Merhaba dostlarım, hepinize hayırlı günler olsun. Şimdi bazı amfi modellerimiz fabrikadan geldi. Her zaman yaptığımız gibi ürünleri depoya kaldırmadan önce sizlerle cazip fiyat teklifleriyle paylaşıyoruz. Paylaştıktan sonra bir hafta müddet sonunda depoya kaldırıyoruz. Bu tarz bir uygulama yapıyorum. Hani izleyenlerin, dinleyenlerin hoşuna gitti. Bayağı talep gördü. Belki talep görmeseydi devam etmezdim diyebilirim. Ama talep gördü, insanlar memnun oldu. Bu memnuniyet olduğu için de biz de bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün fabrikada uzun zamandır olmayan bazı amfi modelleri geldi. Geldiler. Biz de hani modelleri şöyle çıkarttım. Hem web sitemizde paylaştık hem de hani sizlere göstermek adına bunları şey yaptık. Şimdi dostlarım ilk gelen amfimiz, bakın hani bayağı stoklu bir şekilde aldık amfilerimizi. İlk amfimiz For-X'in 5 kanal amfisi. Yanında bas kontrolü de var dostlarım. Yani bas kontrollü bir 5 kanal amfidir. Şöyle bas kontrolü kenara alalım. Evet. AB Class bir amfidir. For-X'in AB Class 5 kanal bir amfisidir. Gördüğünüz gibi kutusu bu dostlarım. 5 kanal bir amfi, bas kontrollü, oldukça geniş bir ayar potansiyeline sahip. Her kanalı farklı farklı güzel bir şekilde ayarlayabileceğiniz kısımları mevcut. Özellikle bas kanalında subsonic ayarı da vardır arkadaşlar. Bu ekstra bir şeydir. Hani bunun hakkında da bilginiz olsun. 5 kanal bir amfidir. Köprülenebilir. Yani 4 tane ses kanalı, bir tane bas kanalı vardır. Ses kanalları köprülenebilir şekilde de kullanılabilmektedir. Hani de bunun da bilgisini verelim arkadaşlar. Şu an kampanyalı olarak 2990 liradan satılmakta arkadaşlar. Bilginiz olsun. For-X'in 5 kanallı amfisi. Diğer amfimiz yine bas kontrollü Jameson marka amfi. Bu da uzun süredir fabrikada yoktu. Uygun amfi arayanlara gerçekten parasının üzerinde bir üründür. 4000 watt güce sahiptir arkadaşlar. 4000'lik bir amfidir. 4 kanallıdır. Yanında bas kontrolü de bulunmaktadır. Hani gördüğünüz gibi bas kanalında bası kontrol edebilmeniz için bas kontrolü de vardır. Yine güzel ayar fonksiyonları var. Hani fiyatını birazdan söyleyeceğim. Fiyatı uygun. Ama amfi bu parayı kesinlikle fazlasını hak etmektedir arkadaşlar. Jameson amfi. Arkadaşlar bunun da fiyatı şu an 1150 liradır. Hani bilginiz olsun, almak isteyenler WhatsApp üzerinden yazabilir ya da web sitemiz üzerinden satın alabilir. Yine For-x marka uzun süredir fabrikada olmayan, daha yeni yeni gelen, hani biz toptancılara yeni ilk gönderiyorlar daha yeni yeni. Hani biz de aldık, sizlerle paylaşalım istedik.
Bu da For-X'in 1200 RMS, yani 1200 RMS bir mono amfidir arkadaşlar. Yine yanında bas kontrolü bulunmaktadır. Bas kontrollü bir mono amfidir. Bunun da dediğim gibi güzel ayar fonksiyonları var. Giriş çıkışları oldukça iyi. Güzel ayar fonksiyonları da var. Şöyle göstereyim. Hani bunda phase shift ayarı da var. Bası ters düz kullanabileceğiniz subsonic ayarı var. Aynı şekilde dediğim gibi bas kontrollü şekilde de kullanılabilmekte. Hem de bu amfiden başka amfiye köprü yapılarak da kullanılabilmekte arkadaşlar. Bu tarz bir fonksiyon da var. Hani özellikle tek amfi çıkışlı teybi olanlar, iki amfi kullanmak isteyenler için hani ekstradan bir amfiden amfiye köprü yapılabilmekte arkadaşlar. Hani de bunun da bilgisini vermiş olalım. Arkadaşlar bu amfinin fiyatı da şu an 2850 lira arkadaşlar. Bu da şu an stoklarımızda yer almakta. Amfiler gelmeye devam edecek. Bunlar şu an gelenler, yani fabrikaya ulaşıyor. Sonra dağıtıma çıkıyor. Bize de geliyor arkadaşlar. Hani bu şekilde şey yapıyoruz. Verdiğim fiyatlar yani bugün itibariyle başlar. Önümüzdeki hafta cumartesi günü mesai bitimine kadar, yani kargolar kapanana kadar, yani o cumartesi günde diyelim, cumartesi gününe kadar devam etmektedir arkadaşlar. Hani bilginiz olsun. 5 kanal amfimiz 2990 liradan, 4 kanal Jameson'un amfisi 1150 liradan, <clears throat> 1200 RMS For-x amfi de 2850 liradan şu an satışta arkadaşlar, bilginiz olsun. İhtiyacınız varsa bana WhatsApp üzerinden ulaşın, yardımcı olmaya çalışayım. Ya da web sitemiz üzerinden aynı söylediğim rakamlardan satın alabilmeniz mümkündür. Hoparlör grubunda da bazı ürünlerimiz geldi. Onları da hazırlayıp paylaşacağım arkadaşlar. Hani Reis'in, Soundmax'ın güzel oval midrange'leri geldi. Yine Reis'in 10 santim dam tweeter'ları geldi. Aynı şekilde şöyle söyleyeyim. Kenwood'un 3 amfi çıkışlı BT408 serisi geldi. 306, 356 sonra 408 çıktı arkadaşlar. 408 serisi geldi. Aynı şekilde Pioneer'ın 125'lik serisi geldi arkadaşlar. Yani iki amfi çıkışlı kumandalı bas, ekstra bas özellikli amfisi geldi. Yani değişik ürünler geldi. Hazırladıkça sizlerle paylaşacağım dostlarım. Bilginiz olsun. Şimdilik bu videomuz amfiler üzerine olsun. Diğerlerini de ilerleyen süreçte sizlerle paylaşacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yine aklınıza takılan bir şey olursa bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım. Allah'a emanet olun.